Hayat eskir mi? Kaç gülüş, kaç gözyaşı sonra eskiyor? Ya da kaç görülmeyiş sonrası bitiyor varlığın? Peki mutluluklar neden hep dünde kalıyor? Neden? Düşün dur işte. Doğduğun anı bilmiyorsun tamam ama ya sonrası? Dünü sen yaşadın. Yaşadın mı sahiden? Yaşadın mı? Hayallerin, umutların vardı oysa. Peki hangi dönemeçte kaldı onlar? Halbuki çok uslu bir çocuktun. Nasıl da cıvıl cıvıldın o ilk gençliğinde. Sonra, sonrası büyüdün. Ev oldun, iş oldun, aile oldun. Ne güzel gidiyordu hayat. Mücadele, azim, hatta bazen hırs dolu gayretle. Peki şimdi ne oldu? Neden durduk yerde dönüp baktın geriye? Neyi unuttun orada? Neyi unutmadım ki? En önemli şeyi unuttum orada. Beni. Sahi hangi dönemeçte kaldım ben? Oysa ki her şeye yetişiyordum. Hep bir telaş, hep bir yorgunluk. Ama gücümün sonuna kadar koşup yakalıyordum hayat. Yakalıyordum da kimin hayatını? Kimin? Çevir başını bana. Bakma öyle uzaklara. Bak ne güzel bir hayatım var işte. Anneciğin ne derdi hatırla. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Peki annem, ben neredeyim? Hangi dönemeçte kaldım? Şimdi neden demiyorsun? Eğer becerebilirsen yaşayacağın önünde, yaşayamadığın arkanda diye.
Şimdi dönemeçler bitti de sanki bir tünele girdim. Bir tünel ve tüneldeki ben. Ama bensiz ben. Söylesene anne, bu içimdeki ıssızlık da ne? Neden kimse ses vermiyor artık? Neden bu belirsiz tünelde tek başımayım? Neden? Neden? Duydun mu anne? Ben bir ses duydum. Hani o dönemeçte yitirdiğim benim sesini duydum. Ağlıyordu. Sen beni burada unuttun, bir daha hiç aramadın diye ağlıyordu. Şimdi benim koşmam lazım anne. Hem de çok hızlı koşmam. Neden mi? Çünkü tünelin sonunda ben var. Çocuk ben. Yetişip tutarsam elini, ışıklar içinde parlayacak. Ama tutamazsam, tutamazsam kum gibi savrulacak. Ah annem ah. Haydi yak feneri. Işık tut yoluma. Yitirdiğim beni bulayım.